Evet, selamlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün bir markete genel bir ba- bakış açısı kazandıralım. E, yorumumuzu yapalım. Sonrasında videoyu bitirelim. Tabii bunun öncesinde bir ufak bir açıklama yapacağım. E, şimdi biliyorsunuz birkaç gündür biraz böyle bir Twitter'da bir gerginlik var saçma bir şekilde. Şimdi benim e, hiç daha yeni takip edenler için diyorum. Çünkü son zamanlarda çok fazla takipçi geldiği için bazıları tanımıyor beni. Şimdi benim bir paid grubum vardı bunun öncesinde. Bir, bir ay önce. Ee, benim oradan bir aylık bir kazancım oluyordu ve ben insanlara e, işte yayın açıyordum. Chart atıyordum. Neyse. Sonra oradan ayrıldım. Bir boşluğum vardı böyle bir, bir aylık bir boşluğum. O boşlukta da işte uygulamamız çıkacağı için orada bir görevim vardı. O sırada dedim ki ekstra bir grup açmayayım. İnsanlara işte piyasada düşmüşken kendi bakış açımı göstereyim. Belki insanlara fayda olur ve para kazanırlar. Sonra Twitter'dan işlem vermeye başladım. Burası bugün update'ini atacağım birazdan. yüzde on altı. İşte burası da artmış, sekiz yüz dokuz yüz olmuş. Win rate'im de altmış beş falan. Neyse. İnsanlara para kazandırmışım. Bir ay boyunca hiçbir karşılık beklemeden işlem attım. Ve bunun karşılığında böyle D M'den çok fazla küfür geldi. Aşırı işte tehdit edeninden tutun küfür edenine, yok İzmir'de seni görmeyeyim falan filan diyeninden. Bu da aş-, yani aşırı can sıkıcı bir durum. Çünkü bir karşılık beklemeden bir şey yapıyorsunuz ve şu an yaptığımı ben normalde ayda yirmi otuz dolara bir, e, nasıl desem bir ücret alarak yapıyordum. Ve bunu şu an hiçbir karşılık beklemeden yapıyorum. Ama insanlar o kadar nankör ve garipler ki yani babasının vermediği, ce-, babasının cebine vermediği parayı ben son bir ayda onun cebine koydum. Adam hala onun nankörlüğünü yapıp bana saydırıyor, neler neler diyor. Ve ben Twitter'ın bunu artık hak etmediğini düşünüyorum. Yani buradaki kitlenin ya-, çoğu, yani D M tamam güzel destek olanlar da çok fazla ama yani ben bu insanlara cidden analiz artık atmak istemiyorum. Böyle içimden bile gelmiyor. Bu yüzden bir süre uzak duracağım yani Twitter'dan. Bir grup açmayı falan, bir paid grup açmayı falan düşünmüyorum. Belki bir, bir borsayla anlaşırsam, ki öyle bir teklif hiç yok. Belki referanslı bir grup açıp işte normal Twitter'da yaptığımı canlı yayın açıp falan insanların chartlarıyla ilgilenip orada yaparım. Ama öyle bir teklif yok şu an. Dediğim gibi bir düşüncem de yok şu an. Normal kendi trade'imi atıp takılacağım yani. Bir süre Twitter'dan uzak kalacağım bu yüzden. Zaten size çok fa-, altı tane video çektim. Bu da yedinci olacak. Bir bakış açısı, bir strateji kazandırdığımı düşünüyorum. Çok fazla da P N L falan geliyor insanlardan zaten para kazandığıyla alakalı.
Yani bir katkı sağladığımı düşünüyorum. Bu yüzden şimdilik ara vereceğim yani. Bu büyük ihtimal son video olur bu ay içinde. Yeni video çekmem diye düşünüyorum. Sebebini de söyledim zaten. Şimdi analize geçelim. Ether B T C günlükte bir desteğimiz vardı bizim. Şöyle bir gri kutumuz vardı. Burada da bir bölge belirlemiştik. Buradan sekebilir demiştik. Fiyat sekti. Şimdi tekrardan bu gri kutudayız. Bu gri kutu destek olarak çalışmıştı. Altına düştü, direnç oldu. Şurada gösterelim. Bakın destek. Geldi, altını kırdı, direnç. Tekrar bu dirençteyiz. Şimdi fiyatta ciddi yükselişler görebilmemiz için şu mavi çizginin üstünde günlük kapanışlar görmemiz lazım. Bu mavinin üstünde şöyle bir takılırsa, yataya bağlarsa fiyata pozitif bakabilirim. Ya da şöyle bir şey yapar fiyat. Gelir retestini verir. Ben bu retesti almam, güvenli bulmam. Fiyatın buradan yeni bir high yapmasını beklerim. Yani şu hareketi. Buradaki high'ı kırmasını. Kırarsa şayet şöyle bir alım yaparım buralardan. Bu bölgeden. Fiyat bu aralığa geldiğinde ben bu aralardan kademe kademe alırım. Satacağım yerde bura, işte şurası olur. Stopum da burada olur mesela. Daha safe bir işlem olur sizin için. O yüzden ilk önce burada mavinin üstünde bir kapanış. Sonrasında retesti. Retesti almak isterseniz alın tabii ama en güvenlisi burada yeni bir high yaptığını görmek. Bunun kırılması ve sonrasında retestiyle dahil olmak. Burası böyle. Dirençteyiz hala yani. Burası bir supply bölgesi. Aynı zamanda şöyle bir bizim Ether B T C'de şöyle bir potansiyel range'imiz var. Bakın fiyat burada bir range yapmış. Görüyorsunuz pimpon topu gibi oynuyor. En sonunda yukarı kırıyor. Ve burası potansiyel bir deviation bölgesi. Şöyle bir hareket görürsek bu low'ların hepsinin temizlenmesini beklerim. Total'e geçiyorum. Total grafiği günlük. Dün Efe abiye de sormuştum buranın burayı neden seçti. Burası bir demand bölgemiz. Şu tam ortaya almış. Şimdi fiyat bakın ne yapıyor? Tek de geliyor. Kırdı altına. Retestini yaptı. Yeni bir low. Şu çizgiyi de şurada seçtim bakın. dört saatlikte, günlükte. Bakın görüyor musun? Fitil. Fitilleri görün. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası güzel bir S R bölgesi. Bölge olarak değil çizgi olarak seçtim bunu. Bölge olarak kırmızı kutu. Şimdi fiyat nerede bizim? Buradayız. dört saatliği alıyorum. Şimdi burada neler yapabilir? Bunlara bakalım. Şimdi bir, fiyat burada yataya bağlayıp yukarı vurabilir. iki, şuradaki Bölgenin üstünde kapanış geldi. Burada takılır yatay. Şunu yapar. Şu low kay-, e, kaybı şöyle bir şey yapar bize. Yeni bir low. Yani bizim burada izleyeceğimiz senaryo şu olacak. Ben olsam öyle yapardım. Şimdi burası bir supply bölgesi. Ether B T C'de de gösterdim. Potansiyel bir deviation bölgesindeyiz. Fiyat yeni bir high yapmış mı burada? Yeni bir yüksek yapamamış. Fiyatın şurada bir şuraya en azından fitille geçmesini beklerdim. Şöyle. Sonra fiyatın burada alacağı reaksiyon. Şimdi burada yataya bağlayıp üstemi kırıp reteste uçacak mı? Yoksa gelip şu low'u kaybedip bu low'un artık breaker burası. O yüzden breaker'a bir retestinde şurada şu retestinde yeni bir low yaptırana kadar bunu mesela götürürdüm ben. İler, ilerleyen süreçte bunu izleyeceğim. Buna göre işlem alacağım. E tabi eğer burada yukarı giderse Ether B T C'deki gibi retest, yeni bir high belki tekrar alım. Ya da direkt burada bir alım, stop burada olabilir ya da şurada olabilir. Bu size kalmış. Burada artık nereye kadar? Buraya kadar götürebilirsin mesela işlemi şu siyah çizgiye kadar. Güzel de bir senaryo olur. Yani şu senaryo. Şöyle bir şey. Burada mesela bakiyenin yüzde onunu falan koyabilirsin. Benim bin beşten Ethereum'larım hala duruyor. Zaten, e, burada bir deviation potansiyeli görmüştüm o, o zaman. bin beşten Ether almıştım. Sonrasında fiyat tabii yüzde yirmi yükseldi. Ben de tabii o arada shortlarla falan hedge'liyorum. İşte şeyleri futures bakiyemi büyütüyorum bir yandan. Total ikiye bakalım. Ya işte Total ikide daha şey bu arada. Şurada bir S R var. E, S R değil de şöyle bir işte direnç. Direncin üstündeyiz şu an. Buradaki reaksiyonuna bakacağım. Bu kaybı aşağı götürecek. Hepsi aynı zaten. B T C'de de ya burada pek bir yapı göremedim ben. Benim hoşuma pek gitmedi burası. Şunu gördüm bir tek. Yani bunun üzerine atmayacak sanırım. Fiyat burada yatay yapacak. Çünkü Ether B T C yani şey şöyle söyleyeyim. Fiyat eğer bunun üstüne atarsa, şurayı temizlerse yüksek ihtimalle Ether B T C de burayı fliplemiş olacak. O yüzden garip şeyler olabilir yani. Bu yüzden bence buralar short için güzel bölgeler. L T F'de konfirmasyonlar alıp falan. Burada bir harmonik var bir de. Bu harmoniğin ben çalışacağını pek zannetmiyorum. Bilmiyorum. Fiyatta yeni bir low olmadığı için şimdi C ayağını tahmin etmek çok zor. Şöyle bir harmonik var. Bir de dört saatlikte şu var.
Bunun hedefi de on sekiz bin. Bakalım ne olacak? Yani bence sağlam satışlar göreceğiz de FOMO'ya pek kapılmanızı istemem yani. Çünkü şu bölgenin en azından geçilsin. Sonra bir şeylere bakın. Şurayı çizelim. Imbalance noktası. Kısaca böyle yani ben hala yani ne bir işim ne bulum, dediğim gibi burada fiyat burada deviation bırakır. Gelir low'unu kaybeder. Ben bunun dönüşünde shortlarım. Ama buradan gidip de short basmam yani hiç konfirmasyon almadan. Ama dediğim gibi bu low'un kaybıyla fiyat bunları buraları temizlemek isteyecektir yani en azından. Şu maviye kadar bile gidebiliriz. Kısaca böyle, umarım faydalı olmuştur video. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.